Sabahın saat 8.30'unda yapılabilecek en son şey yapıyorum ve genel olarak psikolojimi bozmak namına abim ve babamla birlikte işe gidiyorum. <laughs> Hiçbir insanoğlu buna katlanmaz. Sırf sizin için katlanıyorum buna. <laughs> Ama şurada annem böyle güzel pideler falan yapmış. Reis arabayı sarmış, bana da çekmiş, bizi bekliyormuş. Anne, ben gidiyorum.
Allah'a
Geldiğim zaman muhtemelen çok sağlıklı bir psikolojiye sahip olmayacağım. Çünkü bunlarla birlikte işe gitmek biliyorsun ki insan psikolojisi için yapılabilecek en kötü şey.
Aynen, aynen. Çok kötü. Çok kötü.
Ama yapacak bir şey yok. Güzel içerik.
Aynen.
<laughs> Gel öpeyim. Allah'a emanet ol. Bu arada bu çok güzel yapmışsın. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Görüşürüz anne.
Akşam yedin mi?
Son mutlu gündür. Ha?
Siz akşam da yedin mi?
Yedim.
Ha, tamam.
Az yedim ama yedim. Ben gidiyorum. Hadi güle güle. Geldim tır yanına. Abim bindi tıra. Zor anlar başlıyor. Babam nerede lan? Aha geldi. Afiyet olsun reis. Psikoloji bozmadan önceki son içeceklerim.
Aynen.
Of kardeşim çok yakışıyorsun ha kameralara.
Ben
Bakayım reise. Reis de iyi duruyor ha. Gözlüğünü de taktı. Keşke ben de getireydim güneş gözlüğümü. Tabii siz bilmiyorsunuz. Ben bir güneş gözlüğü almışım. Olay. <laughs> Var ya, yırttım kendimi onu bulabilmek için. Hiçbir yerde bulamadım.
vallahi ben çaktım Ahmet abi ya.
En son İstanbul'da buldum güneş gözlüğünü yani, öyle düşünün. Ama işte getiremedim. Unuttum çünkü.
Ahmet unutma 20 gün tonaj da yok Ahmet.
Ve tam 3 gündür güneş çıksın da gündüz vakti yola çıkayım, güneş gözlüğü takayım diye
Yani orada keseriz.
Ha?
hayal kuruyorum.
Burada keseriz.
Unuttum. Heh, meşhur sahne.
Evet.
Hazırlanıyor. Babamın en sevmediği ses bu sesmiş. Pet şişe sesi.
Aynen, nefret ediyorum.
Bozuk lan bu. Debriyaj koymayı unutmuşlar baba bu arabaya.
Ya ya.
Eksik ya bu. <laughs> Hala kahvesini hazırlıyor. Sen ne arıyorsun orada?
Ya yedek kahvem vardı.
Yedek kahvesini arıyor. Vay be, adama bak, hız sabitleyici açmış. Ayağı gaz pedalında bile değil ya.
Dur rampa aşağı rezil etme kendini.
Ha pardon, rampa aşağıymış.
Bakacaksın.
Reis şimdi yıllar önce tır devirdi. Her gün <laughs> bu tırı devirme sebebi değişiyor. İlk de bir tane yabancı plakalı araç gelmiş. Plakası özelmiş.
Ne yabancı plakalı arkadaşım gelmiş.
Ona bakarken, şimdi arkadaş oldum bak. Ona bakarken devirmiş. Az önce de diyor kahve yüzünden devirdim. Bir sefer de diyor yoluma bakmıyordum devirdim.
Evet.
Bir arada dedi dayınıza bir tır alacaktım, o tır geçiyordu karşıdan, ona baktım devirdim. <laughs> Bu işin son.
Bir tane daha var.
He.
Bir tane Alman plakalı gidiyormuş ya, neydi?
He.
Dedi bir şey yazıyordu çok şekilli.
Özel plaka, özel plaka işte. Onu diyorum ya, yabancı plakalı araç.
<laughs>
<laughs> Reis. Bu olayın gerçeği ne acaba?
Reis update getiriyor her gün.
Abdestim yoktu.
Deli midir nedir? Zaten 100 sürat yapıyor.
Ya gaz ver geçsin oğlum, öyle rampa rampa.
Ulan zaten gaz vermişim, gitmiyor araba. 90'dan sonra almıyor, almıyor.
Araba şimdi 90'la mı gidiyor?
Evet. Baksana kaçta gidiyor. İbreye bakar mısın? Allah Allah. Zaten senin araban 90'ı geçmiyor. Ben kaçta gideceğim?
Heyecan başlıyor.
Biraz daha bunu yapar sonra gidiyorum arkadaş.
He biraz daha bunu atar, ondan sonra ana ağaçta kalırsın köpek.
Hiç nedir?
Çok iş var da geçmişini babanı kapının önündeki işi görmüyor da gel de bu yol git geçmişini demiş şerefsiz, ahlaksız, nankör köpek.
Ya şoför olurum. Nedir? Benim sen burada devam.
Kömüre götürme. Hayvanat bahçesi.
Ben bir daha bu kömüre gelmem. Aa!
Babamın taklidini yapıyor.
Hayır, gelme.
Ara.
Bundan sonra gelmeyeceğim.
Sen bana arayıp ne dedin?
Ha, yarın seni götürmeyeceğim. Bitti.
Sen beni arayıp ne dedin?
Yarın Trakya seni götürelim.
Sen ya beni arayıp ne dedin?
Tamam, bir ölmezsek pazar günü araba yürüyelim ve seni çağırırsam şerefsiz.
Yüksek sinir ataklarından sonra sessiz bir ortam. Bayılıyorum.
100 kere söylemişim.
Ha, başladı.
Beğenmek zorunda değilsin. Benim işime lekeleme. Ben bu işle buraya gelmişim. Yemin billah ederim seninle irtibatı keserim. Git nereye gidersen git. Adama bak ya.
Aa!
Onu beğenmiyor, bunu beğenmiyor. Beyefendi transfer diyormuş.
Hayret sustu. İnanamıyoruz ama. Neyse. <laughs> Oğlum. Cidden çok iyi olmuş lan.
Ya yürü git diyorum sana, bırak bu işleri ya. Ortana git ya.
Yol çok çukurlu. Abim de yavaş gidiyor haliyle. Babam da diyor ki yürü git. Duydunuz zaten. Yürü git diyor, yürü git. Ya sabahtan beri haşırda uzanıyorum. Tam şöyle uzanıyorum. Ha bu var ya bu. Çır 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 su sesi. Ben de diyorum lan niye benim çişim geliyor? Ha bundan dolayı. <laughs> Arabada hala son kavgadan beri ölüm sessizliği var. Oh be. Dünya varmış. Bakalım abim tırı babamın yardımı olmadan geri geri tam olarak şuraya sokabilecek mi? Bir zamanlar bildiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Aa! Köpekmiş lan. <laughs> Şimdi o köpek zinciri minciri koparır buraya bir gelir var ya. Abo! Yani kaçamazsam oturur alırım yani. Abi köpeği abi çekerim yani. Hav hav abi. Hav abi ne olur yapma abi falan der. Ağam bu toprakların bedeli 3 saat babamla yolculuk çekmekti. <laughs> Bugün böyle karlı bir havada biz yürüyoruz. Ben de kaydım. Babam bana ne dedi biliyor musun? Lan dedi düşeceksin, bacağını kıracaksın, beni hastaneyle uğraştırma. Benim canımın yanması umurumda değil, hastaneyle uğraşması problemdi. Vay be cesur reis. Ben şu güneşten kaçayım yoksa kör olacağım birazdan.
Bırak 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 bırak.
İyi yap, bana ne? Ben yaparım diyor, yap. Eğer gözlüğümü unutmasaydım şimdi gözlüğümü takıyor olabilirdim. Abi çok güzel gözlüktü ya. Çok istiyordum görmenizi ya. Bir dahaki vlog sırf o gözlüğü takabilmek için bir yere gideceğim, bak görürsünüz.
Oğlum beceriyor. <laughs> Hey be. Hiç beklemiyordum ha başarmasını. Vallahi soktu ha. Ne hav hav ne hav al hav hav hav. Bu da havlıyor arkadan. Abi çok dar bir yer ya. Şuraya bak. Şu tırı sokarken ben size bir şey anlatayım. Ben sabahtan beri bir tane köpeğe artistlik yapıyorum ya, hav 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 ne hav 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 diye. O köpeği size göstereyim mi? Bak şurada. Ağlarım dedim yani, ağlamam. Direkt o köpek üzerime gelsin. Önce bir altıma ederim, sonra bayılırım. Direkt. Hepsi bir 15 saniye içinde falan olur. Bütün midemdekileri boşaltırım yere korkudan. Sonra direkt bayılırım. O kadar hızlı yaşanır her şey. Köpek bile şoka girer yani. Lan ne oldu bu? Ne ara altına etti de bayıldı der yani. Öyle. Oğlum bak sesi bile hayvanın baslı ya. Normal bir köpek sesi değil yani. Ha girdi bu arada. Ben böyle boş boş konuşurken o da girmiş. Ya kardeşim ne var ne? Ne hav hav ne he? Ne? Tırı dorsesi böyle yüksek olsa ne kadar çok yakışırmış. <laughs> Kara kedi gireceğimize aramıza. Otur yanımıza alalım şöyle seni yanımıza. Uydurdum şu an yine şarkıyı. Baba fren yapacak şimdi. Dorseyi indirmek için. Dorse inmiyor, havada kalıyor. Bozuk bizim dorse. Eski tırda da böyleydi. Ne fren koyuyor ha. Bakayım yere sanki yaklaşıyor gibi hissediyorum. Düzeldi. Yavaş yavaş iniyor. Aman Allah'ım, Cesur Sönmez mi geçecek direksiyona yoksa? Ulan şu koltuğa da ben geçeyim ya. Oh be, dünya varmış abi, en sevdiğim ne biliyor musun? Şu koltuğa uzanıp şu ayakları şöyle uzatacaksın ya. Oh. Benim BMW ile burada yan yan vun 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 vun. İmanıma düz gitmem ha. <laughs> Yanlamaktan yenen ceza evlat acısı gibi koyar adama. 21 milyar. 24 milyar mı? 21 milyar mı abi?
Vallahi galiba
21 milyar. 22 mi? 21 milyar. Aynen öyle bir şey. Oğlum bak çok ağzına kadar koyuyor her şeyin. Ah o gözlüğüm burada olacaktı. Ah ah. Gözlüğümle ne güzel izlerdim kepçeyi. Ben gidiyorum uyuyorum kardeşim. Sabahın 8'de zaten beni uyandırdınız. Ben dün akşam YouTube'da gece 2'ye kadar yayın yaptım. Sonra gittim TikTok'ta 3.30'a kadar yayın yaptım. Ben kesin bunların kavgası dövüşüne yine uyanacağım. Kavgası dövüşüne uyandığımda yine size o anları çekerim. <laughs> Koymadığım birçok kavga dövüş sahneleri var bunların. Yani buraya koysam bile YouTube'un kaldıramayacağı derecede ağır küfürler. Ay uyumadan şunlar gelmeden şu direksiyona azıcık oturayım. Ah, çok güzel ya. Vallahi yolu bilsem. Şimdi bunun damper kaldırma, damper indirme, yük boşaltma falan branda çekme işleri var. Termokin gibi değil. Kuzenimin o gün tırını kaçırdım ya. Ben bir şey yapmadım. Hatırlıyorsanız fabrikanın önüne çektim, gittim arabada uyudum. Beni sabah uyandılar, yük boşaltın dediler. İndim, kapakları kapattım, yoluma devam ettim. Bu da öyle olsa vallahi ben bu tırı değil bir kere, bin kere kaçırırım da işte bunun zahmeti fazla. Bak devir saate bak.
Oha, inanmıyorum. Saat kaç? Saat şu an 2 oldu ve ben yeni uyandım. Bunlar artık birbirlerine girdi mi, girmedi mi? Hiç haberim yok.
Burası yeter.
Oo, abim?
Ha.
Hiçbirimize girdiniz mi uyanırken?
Oğlum önüne baksana geçmiş.
Ben dedim ki o gelmesin. O gelmesin.
Gelmesin, niye saat geldi? Kaza mı yapacaksın? O çocuğu.
Allah Allah.
Geldi bir kere. Nedir ya? Gelmesin.
Herkesin bir geçmişi vardır, bir de vazgeçişi.
Sollu git. Yanaş sola.
Bir de vazgeçmişi.
Sollu gidiyor.
Sağlı gel. Önce bir sağlı gel, sonra sol yap. Allah.
Ne tarafa yanaşacağım? Ben sen bana söyle.
Sen hele düz git, hiçbir yere yanaşma. Kepçenin yanına yanaşıyorsun. Görmüyorsun komple yerde. Gözü kör mü?
Yani
İşte benim ninni.
Gözüm bakıyor.
eski pozisyon ama yan.
Fark etme. Hiç üstüne git.
Tam bir ninni. Bunların var ya birbirlerine girmiş olmama ihtimalleri sıfır. Ben uyurken az önce bunların bağırışı benim uykumu getirdi. Demek ki bu benim için güzel bir ninni. Yani bunlar bağırmadan ben uyuyamam. Çok güzel bir 46 dakika uyumuşum. Arkadaşım aramış, onu bile görmemişim. Çünkü ben bu kadar güzel ve kesintisiz bir 45 dakika uyku uyuyamam. <laughs> Babam bana frigol aldı dedim. Magnum almış. Magnum gibi adam.
Hadi. Tam sağ yap, çık gel.
Heh. Bu güzel yolculuk için sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Bir daha bekleriz.
İnşallah. <laughs> Uykum varken bunlarla yolculuk iyi. Çünkü uyuyorum. Ama uyanıkken beynim çok bu yolculuğu kaldıramıyor. Aa, eve girdim, bir kargo. Abime gelmiş. Ve siz bunu açmadınız mı?
Kanka bilmiyorum ki kocaman bir şey.
Ben bunun ne olduğunu tahmin edebiliyorum. Bütün yol bunun muhabbetini çevirir. Korna, aynen tahmin ettim.
Tırın kornası mı bozuk?
Yo, tırın kornası yok direkt. Var ama küçük kornası var. Bakayım, darari darari yapıyorum. Şura var ya, şura. Şura hava hortumunun girdiği yer, şu mavi switch. Oraya aynı bunun gibi böyle bir hava hortumu takıyorsun. Aynı böyle switch başlı. Oradan da tırdan körüklerden aldığı havalarla yapıyor.
Acaba sesi nasıl?
Bilmiyorum, benim gücüm yetmedi. Baba bu korna mı?
He ya.
Hey ya.
Bu değil mi?
Evet.
Tamam.
Beğendin mi?
Evet.
Üfle bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çıkmıyor ki ses ha.
Çıkmaz çıkmaz baba.
Elektrik olması lazım.
<laughs> İşte. <laughs> Babam benden daha sıkıntılı çıktı. Ben sadece hava üflemiştim. <laughs> Benim artık gitme vaktim geldi. Yolcu Abbas bağlasan durmaz. Buraya kadar izlediğiniz için beni destekleyen herkese binlerce kez teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz
Like atın.
beğenmeyi, Türkçe. Videoyu beğendiyseniz
Beğenmeyi unutmayın.
beni sevdiyseniz
Abone olmayı unutmayın.
sizleri
Çok seviyoruz.
her akşam
Canlı yayına
sizleri
canlı
bekliyoruz.
<laughs> Her akşam canlı yayın yapıyoruz.
Her akşam YouTube canlı yayın yapmaya çalışıyorum bu aralar.
Zaten bekliyorum.
Sizleri de bekliyoruz. Bakın bu da çiftledim.
<laughs>
<laughs>
Yapma lan. Şaka.
Tamam. Kamera açık diye vurmuyor, yoksa vururdu her gele. Hadi bay bay. Sizleri çok seviyorum. Siz benim...
Üzümlü kekim.
Hayır. Onlar benim çikolata krizine girdiğimde karşıma çıkan Magnum dondurmalarımsınız.
Yok frigola.
Magnum'dan iyi olmuş Frigola.
Hayır, frigolanın çikolatası daha iyi.
Ben bir şey söyleyeyim. Frigola istedim az önce, babam Magnum getirdi, o yüzden Magnum muhabbet döndü.
Siz Magnum diyorsunuz.
Sizleri çok seviyorum.
<laughs> Hain.
Hoşçakalın.